Vay be, 5 hafta bitti. Cidden şu an stajın 5 haftası bitmiş oldu. Ben Serhat, 24 yaşında bilgisayar mühendisliği mezunu, algoritma çözmeye ve basket oynamaya aşık, tutkulu bir video kreatörüm. Şu anda ise hep hayalini kurduğum yerde Amerika'dayım. Ve işte bu da benim hikayem. İyi seyirler. Şu anda midpoint check dediğimiz böyle bu şey, yarısı bittiği zaman bir değerlendirmemiz oluyor aslında. Ben kendi neler yaptıklarımı anlatıyorum. Böyle 5 tane değerlendirme ölçütü var. Şimdi size onları söyleyeyim. Ya bunlar genel olduğu için ben de söyleyebilirim. Okey. Şimdi birincisi productivity demişler. Yani yüksek ihtimalle yani burada şunu soruyor aslında: ne kadar çok task, görev bitiriyorsun, ne kadar çok iş yapıyorsun. Aslında productivity kısmında buna bakmak istiyorlar. Ne kadar kod yazıyorsun vesaire, buna bakıyorlar. İkincisi ise quality of work demişler. Yani aslında kod yazdığın kodların falan ne kadar kaliteli, ne kadar iterasyon gerekiyor. Aslında senin kodunu inceleyip sana geri bildirim veren adamdan, kadın olabilir, geri bildirim almak vesaire güzel ama şey, yaptığın hatayı ya yaptığın şeyi bir daha ya bir daha yapıyorsan, aynı geri bildirimi iki kez alıyorsan bu sıkıntı. Buna bakıyorlar. Quality of work dedikleri aslında bu. Üçüncüsü communication and collaboration demiş. Yani burada da şuna bakıyorlar aslında. Takımla ve peerlerinle ne kadar iletişim halindesin. İşte durumunu onlara anlatıyor musun? Onlardan yardım istiyor musun? Onlara ne konulara yardım istiyorsun? Nasıl onlara kendi durumunu update, güncelleme yapıyorsun vesaire. Bunlar çok önemli ve sadece takımla değil yani bu genelde önemli. Genelden kastım ne oluyor? Mesela Workplace diye bizim bir şeyimiz var. Workplace'te işte post paylaşıyor musun bununla ilgili vesaire, bunlara bakıyorlarmış. Yani post paylaşmasan bile aslında diğerlerini birazcık böyle bilgilendirmen gerekiyor aslında. Dördüncü olarak da learning speed var, öğrenme hızı. Bana göre bence bu arada bu tarz büyük şirketlerde, belki diğer şirketlerde vesaire olabilir de bu çok fazla bilgi olduğu için özellikle yani çok mesela şu an yaptığımız şey yani o kadar yani hiçbir yerde belki yapmayacağım bir olay ki sadece benim değil yani genel olarak aslında şirketteki çoğu kişinin bir bakıma böyle yaptığı şey çok derin, çok küçük şeyler olduğu için, bayağı derinleşmiş bir şey olduğu için oraya gelene kadar o temel bilgileri bilmen gerekiyor bir bakıma. Yani çok fazla şey bilmen gerekiyor vesaire. Ve bu yüzden bence learning speed, aynı zamanda buna learning curve diyorlar. Yani bu öğrenme hızının aslında bir bakıma iyi olması lazım ama şimdi her şeyi öğrenemezsin de ve bu internship aynı zamanda yani 12 haftan var ve Meta'da, bilmiyorum diğer şirketlere ama çok hızlı olmanı bekliyor. İlk haftadan direkt böyle hani öğrenme şeyini atlatıp artık direkt 3. 4. günün itibaren tasklere, görevlerine başlıyorsun. Benim yaptığım hatalardan biri buydu. Ben öğrenme kısmına çok fazla odaklanmıştım. Taskler burada çok daha önemli. Çünkü sonra şunu anladım ben. Internship'lerde tabii ki bu benim yine şahsi, kendi özgü, kendi düşüncelerim, hür ve iradem neyse bunlarla yaptığım bir düşünce tabii ki. Bence bu tarz internship'lerde ben bunu öyle bir yazıda okumuştum. Ne kadar çok bildiğinden ziyade o kadar kısa süre içerisinde o bildiklerini ortaya bir şey çıkarabilmen çok önemli bence. Ve buna bakıyorlar gibi geliyor daha çok cidden. Çünkü senin o verdiğin output diyorlar ya, output çok önemli gibi bunlarda. Ben de mesela şöyle bir kafa yapısı vardır.
Ben mesela bir şey başlamadan önce o şeyin her şeyini öğrenmek istiyorum böyle. Hani ve bu birazcık da şey oldu, her zaman doğru bir yol değil bence. Çünkü bu sayede aslında hızlı ilerlemekten taviz verebiliyorsun. Ben mesela diyelim bir tane operatör implement ediyorum ya burada. Ben bu operatörün abi PyTorch'ta aslında ya nasıl kullanıldığını da merak ediyorum, anladın mı mesela? Bu operatör acaba ne için, hangi tensörlerde, hangi operasyon için bu kullanılıyor vesaire. Ama mesela bunu öğrenmem benim gerek yok şu anda yaptığım şeyde. Ben başta bunu öğrenmeye çalışıyordum. Şu an bunu yapmıyorum. Şu an direkt implemente ediyorum vesaire. Ve bu sayede çok daha hızlı bir şekilde ilerleyebildim. İlk 2 haftada yaptığım benim hata buydu bir bakıma. Ama şu anda çok iyi ilerledim. Yani cidden midpoint'e çok iyi girdiğimi düşünüyorum. İnşallah bilmiyorum. İnşallah peerlerim de falan öyle düşünüyordur. Yazdım ben bayağı uzun bir post yazdım vesaire. Hep yaptığım her şeyi anlattım, gösterdim. Ve bunları kanıtlarla gösterdim. Mesela ben her yaptığım hatalarda ve vesaire mesela bir hatayla karşılaşıyorum diyelim. Bir tane mesela core dump issue ile karşılaşıyorum. C++ özellikle çok fazla segfault falan alıyorsun. Mesela bu tarz hataları bulmak C++'da bunları debug etmek çok zordur ama ben ne yaptım? İşte karşılaştığım hataları ve denediğim çözümleri vesaire ben sürekli doc'a yazdım. Bunları dokümante ettim. Sonra bulduğum çözümleri, bu çözümlerin bazılarının niye yarayacağını, niye yaramayacağını falan böyle hepsini detaylı bir şekilde yazdım. Bu hem benim öğrenmem için çok iyi oluyor hem de onlara gösterdiğimizde ve cidden okuyorlar. Çok hoşuma gidiyor. Mesela okuyor, şey diyor, mesela bence çok güzel bir çözüm ama mesela şuradaki reasoning bence doğru değil diyor bana. Bence mesela nedenin, reasoning'den kastım neden böyle bir neden, bunu alma nedeni bu olmaz, olamaz bence gibi şeyler söylüyor. Neyse okey, dördü çok uzattım. Neyse learning curve bence öğrenme eğrisi, learning curve burada çok önemli ve bir anda çok fazla şeysiz bilgi geliyor size ve bunu bir anda içinize almanız gerekiyor. Tamam, beşinci olarak da initiative ve independence demişler. Initiative'den kastımız aslında şey, sen de bir şeyler sunabiliyor musun? Çözümler iş yapabiliyor musun? Benim çok güzel örneklerim var kendim hakkında mesela. Mesela şey oluyor. Mesela bana bir code review geliyor. Code review'de bir şey yazıyor. Diyor ki bunu da böyle yaparsak daha iyi olur falan diyor. Mesela ben sonra şey diyordum. Ben de sonra mesela bunu yaparsak bence ilk okuyan kişi çok kompleks olacak ve çok şey, çok daha okuması zor olacak vesaire gibi. Sonra da haklısın deyip şey yapmıştı gibi. Mesela menajerim bana bunları da yaz diyor. Örnekleriyle falan şey yaparak yaz diyor. Mesela çektiğim videolar, yazdığım yazılar, dokümantasyonlar vesaire bunlar da aslında senin inisiyatif aldığını vesaire ve şey, kendi başına aslında çözüm yollarına deneyip bu çözüm yollarıyla bir nedenselliğe ulaştığını gösteriyor dedi. O yüzden mesela 5. şeyde ben bunların hepsini mesela şu an bayağı iki sayfalık dokümantasyon olarak yazıyorum ki burada neler yaptım, neler ettim vesaire göstermiş oluyorum gibi. Okey. Tamam, çok uzun anlattım ama genelde böyle. Burada bunlara bakıyorlarmış. Dediğim gibi bugün zaten burası boş ama yine 4-5 kişi gördüm gelmişler buraya. Ben zaten haftada böyle iki post atmaya çalışıyorum Workplace'e. Yaptığım işte yaptığım update'leri vesaire söylüyorum. Bakın ben şimdi çalışmaya devam.
Evet, sonunda bitti artık. Sonunda bitirdim. Ah, dün bacak çalışmıştım, o yüzden şu an yürümem zor. Şimdi sizinle birlikte burada önce size mutfağı göstereyim vesaire. Gözlüğü takayım. Scooter'ımı buraya şarj ettim. Şurada o kadar makine var, kahve var. Abi bilmiyorum hiçbirini. Zaten ben kahve hiç içmiyorum falan ama kahve yapmasını falan da hiç bilmiyorum böyle. Şunu şu neyse ben bunu yapmayacağım. Ama size matcha tea yapmayı göstereceğim. Tea denmez, matcha coffee mi denir bilmiyorum ama bana bunu Angela öğretti. Onun için yukarıdaki mutfağa çıkıyoruz, 3. kattaki. Çünkü o pahalı bir şey varmış. O sadece üst kattaki mutfakta var. Şunun tadını yiyenler bilir. Güzel bir tadı var. Yani burada sağlıklı diyorlar ama 180 kalori, o yüzden. Bence mesela kilo verirken veya hani bu şey diyet yaparken vesaire aslında bu yediklerimizin böyle hani şey bu küçük küçük şeylere dikkat etsek bence aslında böyle gereksiz şeyleri çıkardığımız zaman çok daha rahat veriliyor. Mesela bak ana öğünde fazla yesem bile ana öğün dışında yediğim ne bileyim tatlı olur vesaire olur, böyle yağlı şeyler olur. Sen bunları çıkardığın zaman zaten bence direkt kalorin az olduğu için vermeye devam ediyorsun. Matcha tea için size öğreteyim burada. Ama sakın buraya gelip özellikle bu mutfağa gelip yapmayın. Şimdi gözlüğü takacağım çünkü gözlükten video alacağım. Şimdi burada şu set var. Bu seti alıyoruz. Bana bunu Angela öğretti. Dedi ki biz konuşuyorduk onunla. Dedim ki ona hiç ben matcha bilmiyorum ne demek falan böyle. Hiç daha önce hayatımda içmedim çünkü. Aslında bu. Yani bu çay oluyor. Çay değil pardon. Neyse tam bilmiyorum işte. Şöyle bir şey. Kokusu bildiğiniz şey. Yeşil ot. Gerçi ot da yeşil olur. Ve bu çok pahalıymış. Şu 50 dolar falan dedi bana. Ben gerçekten hiç kahve içmiyorum ama hiç sıfır böyle. Bence birkaç nedeni var. Birincisi hiç alışmadığım için öyle. Hiçbir şekilde. İkincisi sevmiyorum kahveyi. Şekerli kahveleri falan seviyorum birazcık ama diğerini yani Acı kahveleri falan hiç sevmiyorum. Çok kötü hepsi. Şimdi bu kahveyi bardağa koyayım. Ben de dışarı çıkalım sizle beraber. Yani tamam bu içilir ama hani şey, bunu aramam, anladın mı bence? Yani bunu aramam. Gerçi o yaptığı zaman güzel olmuştu ama ben yaptığım zaman olmadı. Bilmiyorum. Ben yapamadım galiba. Bütün adımları atladığım için de olabilir. Şimdi bunları yıkayıp tekrar yerine koyacağım. Sonra kahve içelim ve kampüsü gezmeye bakalım. Kampüste acaba neler var bakalım bir. Evet, gördüğünüz gibi içinde bakın şöyle siyah şeyleri görüyor musunuz? İşte bunlar ben aslında bunu şey yapmadığım için, elekten geçirmediğim için oldu. Evet, elekten geçirseydim böyle olmayacaktı. Şimdi burada, burası 3. kat oluyor. Burada birden fazla böyle kutu oyunları var. Hiçbirini oynamadım ama bakın şurada İstanbul'da var. İstanbul box'u var. Videonun altına Türkiye bayrakları falan böyle herkes spamlasa. Burada bayağı bir şey var. Aslında var ya, mesela bu tarz kutu oyunları Inzva'da da vardı ama Inzva'da böyle 10-15 tane falan var. Burada şuna baksanıza ya, nasıl bu kadar kutu oyunu olabilir ki ya? Bunları kim çıkarıyor bu kadar? Yani o tayfayla bence çok güzel giderdi şu oyunlar. Mesela Inzva'ya dair hatırladığım şeylerden biri de biz o zamanlar çok, ben zamanımın çoğunu böyle soru çözmeye harcıyordum. Keşke bir tık daha farklı insanlarla böyle tanımadığım insanlarla falan böyle oyun oynamaya ayırsaydım diyorum böyle. Oyundan kastım kutu oyunu falan. Ama işte hayat hep böyle ya. Hayatta hep şu anda da olduğu gibi hayatta her zaman karşımıza bu fedakarlıklar olacak, trade-off'lar olacak. Ben orada oyun oynasaydım tabii ki yine hani tabii ki yani çok bir şey kaybetmeyecektim zamandan vesaire ama insanın o anki psikolojisi de önemli. Şey diyebiliyor yani şu an oyun oynuyorum işte soru çözmüyorum, geri düşüyorum. O rekabetçi ruhu falan da oluyor çünkü. Böyle. Tamam, şimdi kampüsü gezelim bakalım. Dibi full şey çimen gibiydi ya. Neyse. Evet, şimdi size birazcık buradaki mekanlara falan bahsedeyim. Çünkü dolu olduğu zaman çok fazla gösteremiyorum ama şu an bence göstermenin tam zamanı. Şimdi benim her gün gittiğim bir yer şu gördüğünüz Burger Shack diyor ya, orası. Burada bir tane burger yiyorum. Duble, ikili alıyorum böyle. Burası bence bayağı güzel o konuda. Burası bayağı güzel bence o konuda. Şöyle bir menüsü var işte. Ve saat 11.30'da geldiğim zaman hiç sıra olmuyor genelde buralarda. En çok sıra şu ileride göstereceğim food truck var. Food truck'ta şavarma falan veriliyor genelde. Bir de şu burada oluyor. Burada genelde her gün menü değişiyor. Yani bir gün mesela Vietnam yemeği çıkıyor, bir gün Brezilya yemeği falan. Her gün genelde ama Asya yemekleri çıkıyor diyebilirim size. Yani şu sıra şuraya kadar falan gidebiliyor ve 15 dakika falan bekleyebiliyorsun. Ben iki yerden yerim çünkü bu iki yerde hiç sıra olmaz ve tadları güzel bence. Bir de Big Tony'den alırım. Burası pizza mekanı. Burada dilim pizza veriyor tabii ki. Burada da her hafta değişiyor. Mesela bakın burada cheese pizza var. Bir de chicken pizza var ama bir de pepperoni falan oluyor. Bir de her hafta chicken pizza her hafta gelmiyor. Bazı haftalarda falan geliyor. Ben o haftalarda falan genelde gidip tavuklu pizza almış oluyorum gibi. Ve her zaman yemeğimi şurada, şu güzel ağacın böyle altında oturup Böyle tam olarak burada oturup yiyorum. Aşırı güzel değil mi abi şurası? Böyle hava. Şu an oturup yemek yiyesim var burada hatta. Ama işte şu an yemek yok. Ben bu iki mekan dışında çok bir yer denemedim. Ama denemek istiyorum. Mesela şurası Teddy's'in yeri. Burası Chipotle gibi bildiğiniz böyle Meksikalı yemeği diyeyim şöyle. Solda ve sağda işte ofisler var, binalar var. Her bir ofisin işte içinde insanlar <laughs> var, çalışıyor. Size şunu söyleyeyim aslında. Burası ilk kampüs. Meta'nın ilk ana kampüsü diyelim. Hatta Meta daha önceden Palo Alto'da kurulmuş bir şirket aslında. Daha sonra Sun Microsystems'dan burayı satın alıyorlar ve burası, klasik kampüs burası oluyor. Daha sonra tabii genişlemeye başlıyorlar. Ne oluyor? Tam bunun bir 10 dakika ilerisinde, bisikletle 10 dakika gidebileceğiniz bir yerde asıl Instagram vesaire kampüslerin olduğu yer kısımlar var. Orası çok daha yenilikçi, çok daha dizaynı güzel olarak yapılmış. Hatta bayağı ödül falan alınmış diye biliyorum. Orası çok daha refah ve çok daha büyük bence buralardan. Burası bir tık daha sıkış tepiş diyebilirim. Yani bunu hem sıra beklerken görüyorsunuz hem de şeyde falan görüyorsunuz. Burada bazen etkinlikler oluyor. Danslar falan oluyor böyle ama çok nadir yani. Her zaman göreceğiniz bir şey değil. Ama genelde insanlar burada bayağı oturuyorlar, çıkıyorlar. Şimdi Meta'nın bu klasik kampüsü diğer kampüslerin aksine ve diğer bence şirketlerin aksine çok şey, böyle bildiğiniz mahalle ortamı var burada. Bence bu çok güzel bir ortam aslında. Bildiğiniz bir mahalle gibi böyle insanlar falan burada oturuyor, yemek yiyor. Normalde hep binanın içinde olur çünkü. Google'da da öyle, Amazon'da vesaire de öyle. Bence o yüzden böyle bir ortam olması gerçekten güzel geliyor bana. Çünkü mesela ben burada bazı Türklerle tanışıyorum, sohbet ediyorum falan. Genelde böyle yürüyoruz, bir yere oturuyoruz, yemek yiyoruz vesaire. Çok daha güzel bir aktivite oluyor diyebilirim. Burası sweet shop diyorlar, tatlıcı var. Ben hiç gitmedim ama ben buraya hiç tatlı yemedim. Nedeni de bir alışırsam, burası değil bu arada pardon, ileride <laughs> şurada. Bir alışırsam diye, alışmak istemiyorum diye. İkincisi de çok sıra oluyor yine orada. Şimdi burası bisiklet mekanı. Biz burada ücretsiz bisiklet kiralayabiliyoruz. Tabii ki internler mi yoksa normal çalışanlar kiralayabiliyor mu bilmiyorum ve bisikletler gerçekten gayet güzel bisikletler. Size şöyle göstereyim. Baksanıza yani tekeri falan da var şurada. Burada oturma yeri falan var böyle. Bayağı güzel bir bisiklet. Dediğim gibi food truck burada. Buradan da çok sırası olur her zaman. Deli gibi sıra olur food truck'ta. Burası barbekü mekanı. Ben burada da sürekli sıra geliyorum. Evet, sürekli yemeklerden bahsetmiş gibi oldum ama zaten amacım şey yani size etrafı göstermek, ne olduğunu göstermek vesaireydi. Burada bayağı bir sosyalleşme mekanları da var ama kimse genelde sosyalleşmiyor. Herkes böyle ve her binanın içinde de aslında mikro kitchen'lar var. Küçük mutfaklar var. Hatta ben şu an bir tanesine gireceğim. Su var mı diye bakacağım. Biliyorsunuz ben şu Hint suyu var ya, markası Hint olan su. Onu çok seviyorum. Ve o bitiyor. Yani herkes onu içiyor çünkü genelde. O yüzden şu an bakacağım var mı acaba? Tabii ki böyle hani ücretsiz yemek olması falan çok güzel gibi geliyor ama bence bunun bir cidden sıkıntısı da buraya ilk geldiğinde bence ilk böyle alıştığın zaman çok kilo alıyorsun gibi geliyor. Şimdi bakalım mutfakta neler varmış. Sonra da bir tane mock mülakatım olacak. Selim abinin şirketinden biriyle. İşte kayıt falan alınacakmış gönüllü olarak.
Ona gireceğim ben de. Bakalım. Ha, burada da hiçbir şey kalmamış. Bakın burada diyet kola falan var şunlar şöyle. Çok az kalmış diyet kola ama full koladan bayağı var. Çünkü evet, şu anda saat 8'e geliyor. Bugün çok çalışmadım ama yani hatta özellikle kod anlamında çok kod yazmadım hatta. Daha çok şey dokümantasyon falan yazmam gerekiyordu. Bir de işte bir tane mock interview yaptım. Şimdi burada video editleyeceğim. Çünkü eve gidince yatacağım bileceğim yani. Yatacağım, YouTube izleyeceğim. Bir gün hatta klasik, yani hep benim yaptığım işte GIP Teknoloji'de bir bilgisayar mühendisinin bir günü gibi Hacettepe'de okurken yine bir gün gibi çekmiştim. Yine Meta'da bir bilgisayar mühendisinin stajyerinin bir günü. Bir günü diye çekeceğim. Zaten günlerim hep aynı geçiyor. Hep sabah yediğim şeyden, öğle yediğim şeyden, giydiğim kıyafetlere falan bile hep aynı yani. Hep şu aynı şeyleri giyiyorum. İşte sabah bindiğim servisten, akşam çıktığım servisten hep çıkıyorum, spora gidiyorum, spordan eve geliyorum. Ve hep şunu, her gün şunu söylüyorum. Diyorum ki mesela akşam genelde eve 9.30'da gelmiş oluyorum. Bir saat video editleyeceğim diyorum ya. Ama olmuyor işte. Çünkü bakın zaten her günüm şöyle geçiyor. Size şunu anlatayım. İşten 7'de çıkıyorum böyle, akşam 7 gibi. İşte servisle falan böyle 7.20'de falan servisim iniyor. Sonradan direkt spora gidiyorum. Spordan da 9'da, 9.30'da eve geliyorum, duş alıyorum falan derken yani diyorum ki her akşam video editleyeceğim. Bir saat de olsa video editleyeyim diyorum ama hiçbir şekilde vaktim olmuyor ona. Burada şu an insanlar geçiyor da o yüzden birazcık şey oldum. Hiçbir şekilde vaktim olmuyor ona. O yüzden ben de gidip hiçbir şekilde yapmıyorum yani. Şu an beni izliyorlar, o yüzden çok konuşamadım. Çünkü zaten 9.30'dan sonra ben 10'da falan yatıyorum zaten. Yarım saatim kalmış oluyor. Sabah çünkü 6'da uyanıyorum falan böyle. Hafta sonu bir tık daha relax geçiyor ona göre. Genelde Egemen'le falan takılıyoruz bazen arada. Bir de mesela size şunu söyleyeceğim. Mesela burada aslında bayağı içecek var diyelim. Şimdi şu tarz içecekler var. Şu kola zaten normal. Şu var, şu var falan böyle. Mesela bunların hiçbirinin tadına bakmadım. Ben de şunun hiçbirinin tadına bakmadım. Şurada sodalar falan da var. Ya ben de şey var sanırım ya. Hani sadece bir kere sevdiğim tadını şey yaptığım şeyleri yiyorum. Hani yeni bir şey deneme merakı hiç yok gibi. Bu çünkü yeni bir şey denediğim zaman genelde mutlu olmuyorum. Hep hiç, hiç beklentimi karşılamıyor benim nedense. Mesela geçen dedim ya çiğ balık denedim. Bir daha öyle bir şey asla yemem falan dedim yani. Yemem de yani. Ama mesela bazıları çok seviyor. Ne bileyim içecek içiyorum bir tane yeni. Ben o yüzden abi bildiğim tatlar yani. Tavuk döner yerim. Max. Benim kafa budur. O yüzden çok yeni şeylere açık değilim. Ama işte benim karakterim aslında açık olması lazım gibi. Bilmiyorum niye böyle. Şimdi Antep fıstığı soyulmuş olduğu için aynı zevki vermiyor. Şöyle tadı çok güzel yine. Ama hani uğraşarak aldığın zevk şey var, hani bir şey kolay bir şekilde anlamam lazım, uğraşmam lazım gibi görüyorum. Neyse, bu video bayağı konuşmalı oldu. Ben şimdi kapatayım. Bunu da editleyeceğim. Onu da editleyeceğim. İki video gelecek. Bir tane daha videom var önceden. İki video gelecek. Neyse, tekrar görüşürüz. Görüşürüz.